Evet, bu sefer Hunger Games çekeceğim. Evet, hemen gidelim. Evet, hemen. Yallah, bir yer var mı? Evet, şurada var. Salat fo. Evet, güzel bir yermiş. Arı var. Arı marı var burada. Arı vardı. <laughs> Şurada. Şurayı kapatayım. Ne işime yarayacak değil mi? Onların yazılarından önümü göremiyorum. Zaten onun için böylesi daha iyi bence. Evet, Hunger Games videosu çekmeye çok oldu. Epey bir oldu hem de. E, bu ikinci ikinci bölüm. Zor zor ikinci bölüm oldu. Sınavlar bol boldu. Şimdi yaz tatili. Yaz tatilinde daha çok video gelecek böyle. Video video atacağım. E, kayıt nasıl kayıt olduğunu da videosunu attım. Buraya nasıl kayıt olunur, giriş yapılır falan. Onu attım. İstediğiniz gibi benimle de oynayabilirsiniz. Facebook Facebook adresi açacağım. Ee, onun şeyini vereceğim, I P'sini vereceğim falan. Oradan abone ay oraya arkadaşlık falan gönderebilirsiniz. Evet. Daha ne kadar dakika kalmış? Bir dakikamız kalmış zaten. Ee, çok heyecanlı. Çok seviyorum ben Hunger Games oynamayı ya. Yani çok severim. Çok severim Hunger. Mutlu olan var mı? Vibe alan yok. Vibe alan yok şu anlık. Evet, evet, evet. Aha, içine girdim. <laughs> Bloğun içine girdim ya. İnanılmaz. Yum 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 yum. Bloğun içine girdim gari. Bloğun içine girdim gari. O kaç kişi varmış? O epey bir var. Elektron kimdi? Scudi. Aha, başlıyor. Four, three, two, one. Din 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 din. Ben alacağım bu çizi, benim bakacağım, ben bakacağım, ben ben. Oo, kaç kaç bir şeyler. Aa, aa. Hiçbir şey alamadım. Kaç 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 kaç. Hemen bir yere girelim. Ah, hiçbir şey alamadım ya. Altın kılıç vardı. Tahta kılıç zaten bir işe yaramazdı. Onu da almaya çalıştım ama alamadım zaten. Burada mura aha chest. Aha aha. Oha. Aa, ben burayı biliyorum. Burada lavlı bir yer de var.
Aha, kask. Bir şeyler. Şunu bir de şunu alalım. Ayaklık yok. Tamam olsun, bu da güzel. Buna da şükür, buna da şükür. Hadi bakalım. Of ya. Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak. Sokağın sonu. <laughs> Oo, karanlık ne kadar karanlık dostum. Oo. Niye giremiyorum? Açılmıyor bu kapı. Buraya girmenin bir yolu olmalı. Burası değil. Şurası. Oo yeah. Oha, ben buradan geçmiştim. Da sonra gelirken düşmüştüm. Hayır, böyle olmaz ki. <laughs> Lavda öldüm. Oy. Lavda ölünür mü arkadaş ya? İlk kez lavda öldüm. <laughs> İlk kez lavda öldüm ya. İnanılmaz. Drybone. Aa, buraya hiç girmemiştim. Evet. Evet. Cowboy. Cowboy yok mu? Şurada bir ev vardı. Ona gir. Heh, şurada. Da onun kapısı demir kapıdan. Onun için. Kimsenin olmadığı taraflar gidince onların onlar şey yapmıyor böyle. Onlar o tarafa gitmediği için herkes, ben o tarafa gideceğim. Yine şunun içine gireyim. Drybone. Nyam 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 Duet. Amca. Kimse Steve olmamak için skinini değiştirip duruyor. Uygulamalar yüklemeye çalışıyor. Benim bir tane uygulamam var. Ee, Download diyorum. Hemen bir bakıyorum. Böyle adam oldum. <laughs> Süper. Bence bu skin çok güzel. Evet. Ben bu kanalımın e, profil resmine koymayı düşünüyorum. Böyle Minecraft oynarken bir fotoğraf çekerim falan. <laughs> Atarım. Süper oldu. Tamam, ben bunu koydum. Bir kere kararımı verdim. Tamam, ben şu taraftaki chest'e bakacağım. Oo, Iron. Iron bot. Iron bot, kask kask bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Şunu, aa, hepsi. Yo, Iron bot, tamam. Bilmem. İşte bir şey yok. Bir şey yok. Ben bakacağım salak.
Başlama. Birincilikti. Dur. Dur dur. Dur. Iron bulursam bir tane daha. Oo, başlamış birincilikte. Sopayla öldürürüm sibop kafa. Sopayla öldürürüm mal. Mal. Mal kafa gel buraya. Git sen oraya. Mal kafa. Şurada chest vardır zaten. Ben seninle niye uğraşacağım? Allah. Burada da bir chest vardı. Değil mi? Şu tünelin altına. Bence akıllıca bir fikirdir. Yapmışlardır. Yani çok gizli. Vardır belki ya. Şunun altında falan. Şurada yokmuş. Yok. Burada da yok. Aha bu ev. Da bu evde şey demir kapı yapmışlar, girilmiyor. Benim sıfır sekiz bir sürümümde giriliyordu. Evet. Aha. Tahta kapı. Oley, tahta kapı. Sandık arıyorduk da biz. Sandık arıyorduk. Var mıydı? Oha, adam spawner koymuş. Bal kabağı falan koymuş. Chest var mı şurada? Yokmuş. Odunla full odun evmiş ya bura. Oh, şurada chest vardır şimdi. Ah, yokmuş maalesef. Aa, burada da yer var. Personeller hariç hiç kimse giremez. Oo, burada da hiçbir şey yok. Oğlum hiçbir şey yok. Chest mest yok. Kesin bu evde chest var da ben bulamıyorum. Aha, burada dışarı çıkıyor. Buraya girmiyor. Tamam, biz buraya çıkalım. Şöyle gidelim. Burada chest yok. Kesin bu odada var. Bu odada var. Yok. Bir oda daha var. Yok. Ama ben buraya boş boşuna mı geldim? Evet, boş boşuna gelmişim. Burada bir bok yok. Evet, burada bir şey yok. Bir şey yok. Niye bir şey yok? Niye bir şey koymadınız? Adamlar bir sürü chest buldu. Ben niye bulamıyorum? Benim bulmaya hakkım yok mu? Değil mi? Benim bulmaya hakkım. Aha bu evin aha üst katı var. Ben niye üst katına çıkmadım? Camı kırabiliyor muydum? Aa, camları da kırabiliyor.
Ha, üst kattayız. Üst katta olabilir chest. Evet. Üst katta kesinlikle chest var. Evet. Burada. Aha bulduk. Oo, pantolon çıktı, ne güzel. Oh. Bunlardan var. Şunu alalım. Şunları, şunu koyalım. Şunu alalım. Yani şunu giyelim, bu daha güzel. Bu daha çok yakışıyor. Acaba bu daha mı iyi? Yok, ikisi de aynı. Bu, bu daha çok yakıştığı için bunu giyeceğim. Başka chestler de vardır he. Hemen bir chestle yetinmem ben. Sesim az çıkıyor galiba ya. Bir dakika arkadaşlar. Hoparlörü bağlayıp hemen devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Hemen şu hoparlörü bağlayıp da video çekmeliyim ben artık ya. Değil mi? Heh, şimdi bununla daha iyi olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sesim evet geliyorsa tabii ki de geliyordur. Çünkü bu hoparlörün şeyi de var, ses yeri de var. Evet, hemen devam edelim. Şu, şurada bir hayvan gördüm. Mal. Mal oradan bakıyor. Bana baktı. Bana baktı. Bana baktı. Bana baktı imdat. Amına kodum geliyor. Amına kodum geliyor. Amına kodum geliyor. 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 Geliyor lan. Aha gitti. Hemen bir eve girelim. Şu ev büyük. Bunlar da chest çıkar. <laughs> Örümcek ağından buhar yapmışlar. Gir. Kapının yarısı yok. Yarısı yok be kapının. Çok komik. Oha. Oha. Oha dedim. Hı, ne? Üst kata çıkarız öyle. Üst kata çıkamazsak yok. Chest mest yokmuş üst kata çıkamazsak. Nereden çıkılıyor oraya hacı? Hacı nereden çıkılıyor? Aa, kapı açılmıyor. Abi chest mest. Aha geldiler. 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 <laughs> Allah gelmediler. Oğlum bura annenin kodamışın adı ne lan? Annenin babasının adı ne lan? Annenin babanın adı ne lan? Annenin babanın adı ne lan? Bloğum yok lan. Amına kodum. Kapat kapat.
Oh, geberttim malı. Geberttim malı. Geberttim. Ye. Ben kazandım. <laughs> Oo. Şimdi şunu giy. Şunu giy. Şu. Yani geri kalan da gereksiz. Değil mi? Yani. Oh be, ne geberttim. O okumda var da. Ne güzel. İki tane. Tamam, biz iki taneyle yine de birini geberttik. Ama keşke büyü basabilsek ya, değil mi? Büyü masası eklenmeli artık. Büyü masası eklenirse çok güzel olur. Hep ok harcanmıyor. Ok bitmiyor. Ok bitmiyor. Ok bitmiyor. Ok bitmiyor. Ama ok gitmiyor. Ama ok gitmiyor. Hı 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 hı. O fırında bir şey var. Iron olsa iyi olur. Çünkü o zaman şey, ama yanıyor. Çok saçma. O iron iki kılıç için. <laughs> Kazma yaparım ben. Bir tane iron'um. Dayarım. Deli yaşak geçersin. Benimle taşak geçersin. He, senin başın gidersin. Oo, başlıyor. Deathmatch. Oh çok mal mal ben kazanmak istiyorum. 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 Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Bana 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 Kafana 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 kafana. Çok vurursun lan. Kılıcım var lan benim. Beni vuramıyorum lan. Oo, yendim. Yendim. Zırhlarım üstümde. Ben kafana Ben kazandım. Havamı attım. Uçarak gidiyorum. Bir dakika. Lobby. Hadi. Abi şu menü açılmazsa ben sıçarım. Vallahi şu menü açılma. Lobi diyeceğim arkadaş ya. Allah Allah. Heh, tamam. Tamam, şimdi olacak. Lobi. Abi.
Evet, çıkıyoruz. Saçma saçma şeyler oluyor. <laughs> Lifeboat. Heh, tamam. Zırhlarım gitti ama olsun. <laughs> Evet. Vals mı oynasam? Neyse biz tek şey oynamalıyız. Çünkü yazamıyorum. Yazılmıyor. Origins. Origins ne be? Uru. Hadi gir. Ben buna gitmek istiyorum. Ben buna gitmek istiyorum. Origins, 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 Origins. Ha. Ha, bir daha mı yapayım? Ha. Çıktım. Çıktım ya. Abi gir. Aha girdim. Oley. Oy. Aha üç kişiyiz. Oley. Üç kişiyiz, üç kişiyiz. Neyse. İnşallah sesim duyuluyordur. Oha, ne geldi bunlar. <laughs> Bir anda <laughs> doldu. Ne yapıyorum lan karı? Neyse. Dım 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 dım. E, bu benden uzak. E, onun da benden uzak olması lazım. Değil mi? Odunu kırayım. Benim kasımı görüyor musun? Benim böyle kas var işte bak. Bu ağacı yerinden söküp çıkarırım. Oha, şurada chest var. İçinde kesin diamond var. <laughs> Kesin diamond vardır onun içinde, eminim. Eminim ki onda diamond var. Diamond kılıç yapmak için mineraller var. <laughs> Mineraller. Ne mineral, mineral. O başlıyor. De ben kaçacağım. Başka yere. Neyse boş ver ya. Ne kaçması oğlum, biz erkeğiz. Biz kaçar mıyız hiç? Oo, şeyler aldık. Abuk subuk şeyler. Alalalalalalala. Bakamıyorum chest'in hiçbirine. Hiçbirine. Buna bakacağım, buna bakacağım. O ekmek, ekmek, ekmek. Oha, oha. Anamda diamond var. Elektrona diamond var. Elektrona diamond var. Elektron.
Elektronda diamond var. Aha bu malda. Bu malda diamond var. Kaç kaç. Elektron nerede? Elektron aha orada. Aha onda diamond var. Ben alacağım diamond'ı. Al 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 al. Oo kaçın maldan. Al senin olsun chest. Kaç. Oyalandı. Kaç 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 kaç. Bir chest'ten bir şey ne kadar akşam. Oo mal geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şunu da chest, şunu da chest, chest, chest. Ben bu evde kalıyorum. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Buraya gireceğim. Gir gir. Ye. Tamam, karnımız doydu. Süper. Karnımızı doyurduk. Güçleri de hiç gitmemiş. Gir. <laughs> Fırın. Nam nam. <laughs> Nam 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 nam. Fakirmiş buradaki de. Oo mağara. Burada chest var kesin. Ben bu yolu tercih ettim. Oo madencilik. Severim. Çan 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 çan. Nereye girmem lazım? Ben buradan gidiyorum. Oo chest. Chest diamond çıksın ne olur. <laughs> Tıp tıp tıp. Ee, aynı şeyler. Tım tım. Şunları alırız. Şunlar şunlar şunlar. Of çıkamıyorum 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 ya. Çık. Tamam. Şurada chest var mıdır? Yoktur. Burada yok. Burada da yok.
Bir kılıç verseniz ne olacak sanki, değil mi? Üre İrendin değil mi? O chest'e bir kılıç koymak için irendin değil mi? Hı? Sen bunu yaptın değil mi? Mojang. Mojang. Seni suçluyorum ona göre. Seni tehdit ediyorum. Seni o chest'e kılıç koymamak ile tehdit ediyorum. Böyle atılırım işte. Oh. Hı. Örümcek. Örümcek adam. Gidemiyorum. Örümcek adam bana yardım et. Örümcek adam. <laughs> Ya örümcek adam gelsene, mal mısın sen? Hadi inelim. Gidelim. Boş. Şunların altı boş. Abi hiçbir şey yok. Boş ya, boş boş ya, boş. Boş, sadece boş. Oo, buraya girdik. Burada pasta vardı. Karnımızı doyurduk. Köy müymüş buraya? Mezarlık mı yoksa hiçbir şey yok. Oh my work. Evet, senin işin. Senin işin. Evet, senin işin bu chest'e bir şeyler koymak. Doğru düzgün hem de. Oh be. Sağ olsunlar. Aha, kılıcım gitti. Bunda da yok. Aha, bunda var. Tamam. Şey altın zaten aynı değil mi? Hepsi böyle. Zırh yok abi bende zırh. Taş. Pıstı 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 pıstı. Şöyle size bakalım. En üsttekinden bir şey olmaz. Tamam. Kaç dakika çekmişiz bir ona bak. Ha. on on dokuz. on on dokuz tamam, daha on dakika falan çekmişiz. Evet. Daha o kadar çekmişiz. Daha çok. Daha bir yirmi otuz dakika çekeceğim ya. Ben artık öyle demiştim. Hesabımı doğruladım. Onun için çekiyorum böyle videolar. Bir dakika durduruyorum arkadaşlar. Böyle garip bir video oldu ama olsun. Diğer videolarda hiç böyle şeyler olmayacak zaten. Çaktırmayalım. Değil mi? Çaktırmadan yapalım. Şimdi çık. Koş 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 koş. Şunu alalım.
Bir sürü tavuğum oldu be. Tavuk cenneti. Tavuk cenneti oldum be. Tavuk cenneti. Şunu giyeyim. E, senin işin bu zaten. O buraya da girilmiş. Oh yeah. Burada chest vardır. Seni kırarım lan. Aha bakın nasıl da çıktım. Aha burada chest yok. Karpuz. <laughs> Atlıyoruz. Kapatıyoruz. Gidiyoruz. Evet. Evet. Elmam var. Kılıcım var. Ee, bifteğim var. Ekmeğim var. Tavuğum var. Sadece yemeğim var. Yemek bunlar. Sadece yemek veriyor. Oraya ben kanalizasyon kokuyor. Oh. Tamam. Ee, ne zaman bitiyor bu oyun? Deathmatch aha başlıyor. Tam sordum başlar. Tam sorunca başlıyor ya. Oha, adamda diamond var, çıkın lan. Çıkın gidin, çıkın öldürün. Çıkın öldürün mal. Mal herif bu. Oha ne koyuyor lan? Ne koydu lan? Ne koyuyor lan? Amına oğlum. Aa, gebereceğim. <laughs> Adamda elmas kılıç var. Ne yapalım değil mi? Evet. Bugünlük bu, evet bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı her zamanki gibi bekliyorum.